Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ultra mega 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 güzel video fikrimi yapıyoruz. Benim karakterlerim arkadaşım size. İki resim var. Aslında üç resim olacaktı, tamam mı? Saate de gösterebilirim şu an. Kaç saattir son resmi arıyorum. Bulamadım. O resmin sahibi, lütfen bu videoyu izlersen özür dilerim. Sınıftan bir arkadaşım bu resmin sahibi. Bir de karga, bir de bir tane arkadaşım vardı. Onun resmini bulamadım. Bakın saati göstereyim size bir dakika. Saat şöyle 12'ye geliyor arkadaşlar. Bizim mahalledeki herkes uyudu. O yüzden çok arayamadım. Aradım. Yani ben bir defterin arasına koymuşum. Defterlere baktım, yok. O yüzden böyle çekmek zorundayız. İlk önce normal Kızıl Lord'u göstereceğim ve o uçuk olacak. Kıyaslayacağız. Kızıl Lord'un en kötü çizimlerinden birisi bu. Böyle uzun saçlı, maskeli, böyle tarzı fark etmiyor Kızıl Lord'un ama böyle giyinen, genel siyah giyinen bir karakter. Ten rengini boş verin bunda. Ten rengi kalemim yoktu başka. O yüzden onunla boyamak istedim. Şimdi ilk resmimiz. O resim bu mu? Hayır yok. O resim bu değilmiş. Bu ilk önce olarak Zenitsunun Nezikosu'nun çizimi. Böyle kafası böyle. Kızıl Lord'a benzemiş mi saçı? Benzemiş. Maskesi benzemiş mi? Benzemiş. Kıyafet tarzı kendisi belirlemiş ama Kızıl Lord'un giydiği tarza benziyor mu? Benziyor çünkü Kızıl Lord mavi pantolon giyer. Gri tişört, uzun kollu tişört giyer. Bence olmuş burası. Ona yalıyor. Zenitsunun Nezikosu, onu etiketleyeceğim bu videoya. Şöyle kapatalım bunu. Koyalım. Yani şimdi de karganın çizimindeyiz. Sakın gülmeyin. Gülerseniz üzülür kızıl karga. Böyle kafası. Yani sormak isterdim şu an yanımda olsaydı ama uyuyor. Şapşik. Sen misin? Tamam. Bakın kim geldi arkadaşlar. Geldin mi? Sizi kokladı. Öptü sizi. Şapşik de gelecek videoya. Ben YouTuber olacağım diyor. Enes Batur olacağım diyor Şapşik. Enes Batur mu olacaksın sen? <laughs> Böyle arkadaşlar. Şapşik alabilir miyim abicim? Yok diyor, kafa sallamadı. Yani siz biliyorsunuz, gördünüz az önce. Şu an koyabilirsem birkaç fotoğrafını koymuşum da. Şu gözündeki noktalar ne Cemile? Nokta nokta değil ki, dümdüz çizgiler. Eline bir şey çizmiş. Onun ne olduğunu anlamadım ben pek. Tişört bak.
Şapşik. Arkadaşlar ne yaptığına bakın. Çok şirin. Ama saldır diye koymadım. Şöyle. Kafası böyle değil bir kere Kızıl Lord'un ama olsun. Videoya katıldım. Bence güzel olmuş kafası ama maskesi olmamış. Saçlarını güzel çizmiş. Kızı kargaya eğitim verdiğim bir seriyi başla derseniz başlayacağım. Şöyle bu kollar ne Cemile? Kollar böyle olmaz. Onu da öğretirim. Ve bunun boynu nerede? Boyunsuz. Kızıl Lord'un boynu yok arkadaşlar. Kollarını falan boyamaya üşenmiş. Dedi boyamayacağım. Böyle bak pantolonu güzel çizmiş, tamam mı? Ayakkabıyı da güzel çizmiş ama. Bence vücudu olmamış. Kafası güzel olmuş maske dışında. Boynu eksik. Bence Kızıl Karga'ya resim çizmeyi öğretmemiz lazım. Öğrettiğim seri yaparım. Bir resim daha olsaydı daha uzun sürerdi bu arada. O resmi bulursam fotoğrafını koyarım gönderilere. Videonun sonuna geldik. Tabii şapşıkla bitirelim, bunu da koyalım böyle. Alalım şunu da kapatalım. Bu arada resim defterimin kapağı nasıl arkadaşlar? Bu şey beyanat kartı aldım. Bu çıkan bunu bilmiyorum. İki tane aldım. Bu çıkan bunu bilmiyorum. Ama bu Fruto ya bunu biliyorum ama adını ezbere bilmiyorum bunun adını. Sevdiğim bir karakter. Şapşik. Abicim. Pist. Yalanıyor. Onun yalanmasını belki izleyeceksiniz arkadaşlar. Şapşik. 5 dakika olsun bitireyim videoyu. Bak kamera seni merak ediyor arkadaşlar. Şapşik de sizi çok seviyor. Videolara gelmek istiyor da. Şapşik'le videolara devam ki edersiniz. Şapşik'le videolara devam ki. Ve videonun sonuna geldik. Bay bay. Şapşik bak. Şapşik. Bıcık.